Sadakat ve İhlâsın ehemmiyeti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlardır ki, Allah'tan korkup helale harama dikkat eden, dürüst ve ahdine yeminine sadık olanlar haricinde bütün tüccarlar, kıyamet günü facirler zümresinde bulunacaklardır. Diğer bir hadis-i şerifte de şöyle buyurulmuştur. Kazançların en temizi şu tüccarların kazançlarıdır ki, onlar konuştuklarında yalan söylemezler. Kendilerine itimat olunduğunda ve bir emanet bırakıldığında hıyanet etmezler. Bir şey satıp alırken aldıkları bir malı kötülemez, sattıkları malı da haksız methetmezler. Bir borçları olsa, alacaklıya borcu geciktirip de zulmetmezler. Alacaklı olsalar, borçluyu haksız yere sıkıştırmazlar. Sadakat, doğruluk elbette övülmüştür. Sadık kimse, dünya ve ahirette güzel nam sahibi olur. Evliyadan Ahmet bin Ebul Havari rahmetliyan anlattı. Süleyman Darani Kuddise Sirruhu Hazretlerine ben İsrailoğullarına gıpta ediyorum. Zira onlardan sekiz yüz sene ömür sürüp de bunu ibadetle geçirmekten zayıflayıp çöp kadar kalanlar var, dedim. Buyurdu ki, ama ben öyle zannediyorum ki bizden hiçbirisi zayıflamaktan derisinin kemiğine yapışmasını istemez. Bizim yegane istediğimiz şey sıdk ve niyette ihlastır. Bir kimse on gün ihlaslı olabilse, İsrailoğullarının o uzun ömürlerde nail olduklarına tamamıyla nail olur. Nice kimseler uzun ömür sürerler ama arzularına nail olamazlar. Nice kimselere de kısa ömürleri bereketli kılınır, uzun ömür sürmüş gibi hayır ve sevaplara nail olurlar. Tevbe suresinin yüz on dokuzuncu ayeti celilesinde mealen şöyle buyurulmuştur. Ey iman edenler! Allah'tan korkup sadıklarla beraber bulunun. Bu ayeti celileye sadıklar zümresinden olun manası da verilmiştir. Bu ayeti celilede sıdkın faziletine ve derecesinin yüksekliğine işaret ve ona teşvik vardır. Ehli marifetten bazıları, her kim daimi farzı yerine getirmezse, onun muakkat beş vakit farzı da kabul olunmaz. Daimi farz nedir diye sorulunca, sadakat doğruluktur cevabını vermişlerdir. Tevilat-ı Necmiye tefsirinde buyurulmuştur ki, sadıklar, ezelde Hak Teâlâ'nın Elestü bi Rabbiküm, ben sizin Rabbiniz değil miyim hitabına, evet Rabbimizsin ahdine, dünyaya geldiklerinde de sadakat gösterenlerdir. Onlar, dünyada sırf Allah'a ibadet edip, ibadetlerine dünyevi ve uhrevi hiçbir menfaat arzusu karıştırmayan ihlaslı sahip kimselerdir. İsmail Hakkı Bursevi rahmetliyan diyor ki, Üstazım bir mektubunda bana şöyle yazmıştı. Size, niyetinizde ve amellerinizde sadakati tavsiye ediyorum. Sadakat, ihlastan ibarettir. İhlas ise, kişinin her hareketinin sırf Allah rızası için olmasıdır. Yani, işlediği ve terk ettiği her işi Allah'ın rızasını gözeterek yapmaktır. Yaptığı herhangi bir işe ve amele nefsin bir arzusu karıştığında ihlas kaybolur. İhlassız amel de makbul değildir. İhlasın kazandıracağı yüksek derecelerin nihayeti yoktur. Kul, bazı işlerde sıdk ve ihlas sahibiyken, bazı işlerinde ise bu sıdkı muhafaza edemeyebilir. Bir kimse bütün işlerinde sadık olursa, ona sıddık denir. Sıdk ehli, insanları Hak Teâlâ'nın rızasına kavuşturan rehberlerdir. Maneviyat ehli bir kimse, onların sevdiklerinden veya tabileri zümresinden bulunursa, onların muhabbeti, terbiyesi ve tasarrufu bereketiyle yüksek manevi mertebelere nail olur, masivayı terke muvaffak kılınır. Nitekim İmam Gazali rahmetliyan, Minhacül Abidin isimli eserinde demiştir. Bazı kimseler manevi geçitleri yetmiş senede aşabilir. Kimi yirmi, kimi on, kimi bir senede, kimi bir ayda, kimisi bir haftada, kimisi bir anda aşıverir.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli.